Evde oturuyorum, hanım kovalıyor. Dışarı çıkıyorum, zabıta polis kovalıyor.
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam. Tamam. Takıntı yap.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum.
Yani hastalanır.
Evde durmak istemiyorum.
Tamam, tamam, bağırma Fadime.
Olmaz.
Fadime bağırma, tamam. on liranı vereceğim ben şimdi Fadime senin, tamam mı?
Evde durmak istemiyorum.
Tamam.
Yıldırım abi. Yıldırım abi.
Afiyet olsun komşucuğum. Gülten'i de aradım mıydı? Sandalye girdi, viraja koydu, <laughs> cevap vermez. O nerede eser bilmem. Gülten yok. Mustafa gel kahve şekerim. Komşuluk diyelim, enişte yatırmış. Çalsın, boş ver bacım, keyfimizi yapalım.
Bilim adamlarına sesleniyorum. Yalvarıyorum şu kurun aşısını bulun. Kurtarın bu insanlığı. Kurban oldum. Bakın okulları tatil ettiniz. Çocuklar üstümüze kaldı. Akşama kadar istekleri bitmiyor. Mutfaktan çıkamıyorum. Kule Isaura gibiyim. Ellerimde bez habire cam sil, mutfak sil, her yeri kafayı yedim yedim yedim. Kadir'den beter oldum yemin ederim ya.
Haso kaldı üstüme, kahvehaneleri kapattınız. Adam akşama kadar evde beni kahveci zannediyor. Karı diyor iki çay getir arkadaşa da. Ay dedim Haso sen kafayı mı yedin? Nerede arkadaş? Akşama kadar ganyan bayi izliyorum ben bu evde. Anne diyor biri çizgi film aç. Biri diyor anne bilmem ne programı var. Ay kafayı sıyıracağım. Bilim adamları yardım et. Ne olur kurun aşısını bul.
Hiçbir şey okey oynamamıza engel değil.
E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Der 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 der. Başıma verdim.
Merhaba, karantinanın altıncı günündeyim. Her şey güzel ve sakin. Çok canım sıkılıyor. Sağlıklı beslenmeye özen gösteriyoruz. Cips istiyorum, çikolata istiyorum. Faydalı şeyler izlemeye çalışıyoruz. Özellikle belgesel tarzında. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. Standart şeyler dışında farklı şeyler de yapıyoruz ki canımız sıkılmasın. Çok sağa yattım, biraz da sola yatayım. Online dersler başladı mesela. Çok mutluyuz. Saat sekiz buçukta online ders mi olur? Online ders değil mi bu? Akşam yapalım. Düzenli bir şekilde temizlik yapıyorum. Islak mendil, kolonya. Her şeyi sildik mi? Her yeri sildik mi? Silelim. Aslında bu karantina bir yandan iyi oldu diyebiliriz. İmdat, kurtarın beni, imdat. İnsanlar sadece fiziksel sağlığına değil, psikolojik sağlığına da önem göstermeli. Sen koronayı savundun. Savunmadım, savundun, savunmadım. Arkadaşlarımla sık sık muhabbet ediyorum telefonda. Muhittin, ödesene artık şu beş yüz lira borcunu. Sonuçta izlenecek, okunacak bir sürü şey var. Neden sıkılalım ki? Alo, Netflix mi? İzledim hepsini, bitti. Yeni bir şeyler çekin artık. Genel olarak iyiyiz yani bu şekilde.
Telefonla konuşan amca. Çabuk hemen git. Hemen git. Bak polisi arıyor. Bak girmeyin lan. Tam polis.
Sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Abi.
Efendim?
Babamın ayakkabısını saklıyorum ama sürekli dışarı çıkıyor. Tekrar çıkmadan bir şeyler yapsana.
Dışarı çıkıp çıkıp duruyor ha? Şimdi de çıksın görelim. Misafir kabul etmiyoruz.
Oğlum kapıyı aç, baban geldi.
Babam dışarıda mıydı?
Pazara niye gittin dün?
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
Gel kendine. Bırakın bırakın beni. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha, tamam. Çayımı verin şimdi. Bir çay içeyim de. Onur şu çay ver oğlum ya.
Evet, ihtiyaçları karşılanmış. Yumurta, kereviz, süt, portakal. Ayrıca altı numaranın da ekmek ihtiyacı vardı. Dedik sana e, yolluyoruz. Onu da aldık. Talebi karşıladık. Bölgemize normal değil.